Merhaba arkadaşlar. Haftalık Bitcoin metriklerine genel bakış ile başlayalım. Arz ve talebe bakıldığında devam eden düşüş trendi paralelinde satıcıların daha baskın olduğu, arzın daha baskın olduğu görülüyor. Balina birikimine bakınca üreticilerin yani madencilerin hala tuttukları görülüyor. Piyasa duyarlılığına baktığımızda tahmini kaldıraç oranları hala aşırı sıcak olduğunu gösteriyor piyasanın. Genel olarak metriklere baktığımızda bir yöne doğru ani hareket beklentisini tetikleyen herhangi bir gösterge dikkat çekmiyor. Şimdi daha detaylı bakalım göstergelere. Evet arkadaşlar, ilk bakacağımız metrik SSR. Stablecoin Supply Ratio, SSR kısaltmasıyla biliniyor. Ne anlama geliyor? Bitcoin piyasa değerinin tüm toplam stable coinlerin değerine oranı. Nasıl değişmiş? Çok bariz ve net. SSR zirve yaptığında Bitcoin de zirve yapıyor. SSR dip yaptığında Bitcoin de düşüyor. SSR zirvede, Bitcoin zirvede, SSR dipte, Bitcoin dipte. SSR zirvede, Bitcoin zirvede, SSR dipte, Bitcoin dipte. SSR zirvede, Bitcoin zirvede, mini zirve, mini dip ve zirve ve zirve. Ve şu anda da SSR dipte. Öyleyse yukarı doğru dönüş beklentisini dikte ediyor SSR. Şimdi bakacağımız rasyo tüm üreticilerden, tüm minerlardan, tüm exchange'lere aktarılan Bitcoin miktarı. Bu miktara baktığımızda arkadaşlar bu miktarın azalmakta olduğu gözüküyor. Ki zaten bu gayet normaldir. İşin doğası da bunu gerektirir buradaki azalma. Ne kadar bu azalırsa minerlar ellerinde tutuyorlar demektir. Dolayısıyla arz talep kanunu gereği bu da yukarı doğru hareketi kolaylaştırır. Bir diğer bakacağımız metrik Network Value to Transactions, yani kısaca MVT diye bilinen gösterge. Peki bu MVT'nin anlamı ne arkadaşlar? MVT dip ve tepelere sinyal verir. Bu değerler MVT değeri 2.2'nin üzerindeyse arkadaşlar aşırı ısınma olduğunu, şurası 2.5 bakın.
Şurası 2,5. 2.2'nin üzerine çıktığı zaman piyasa aşırı ısınmış demektir ve satış beklenir. Aşağıda da arkadaşlar eksi 1.6, şurası 2,5 bakın. Eksi 1.6'nın altına indiği zaman yukarı doğru dönüş beklenir. Şu anda nerede? 0 civarında. Dolayısıyla iki yöne doğru da bir hareket beklentisi yok. Ve sırada Pull Multiple. Bunu bir videoda kısaca anlatmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pull Multiple değerleri düşük yerlerde. Dolayısıyla Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğu anlamına gelir ve yukarı doğru hareketlenme beklenir. Sırada inceleyeceğimiz metrik Bitcoin Reserve miktarı, tüm exchange'lerdeki yani tüm kripto borsalarındaki Bitcoin miktarı. Bu Bitcoin miktarı arttığı zaman, yükseldiği zaman arkadaşlar satılabilecek fazla miktarda Bitcoin var demektir. Ve şu anda grafiğe baktığımız zaman bu miktarda azalma görülüyor. Bu miktarda azalma görülmesi arz yönünde kısıtlılık olacağından fiyatın yükseliş beklentisini getiriyor. Tüm piyasalara para giriş çıkış göstergesi diyebiliriz bunu arkadaşlar. All exchanges net flow, inflow, outflow, inflow giden para, outflow çıkan para, net flow'da inflow eksi outflow. Dolayısıyla bu değerin eksi olması para çıkıyor anlamına gelir. Bu anda bu paranın çıkması gevşeme beklentisinin devamı olarak değerlendirilebilir. Ethereum için de tüm borsalardaki rezerv miktarına baktığımız zaman burada da bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Bu rakamın azalması satış baskısının azalması anlamına gelir. Bu nasıl gelişir? Borsalardan Ethereum'un dışarı alınması, soğuk cüzdanlara aktarılmasıyla gelişir bildiğiniz gibi. İlk başta girerken söylediğim gibi kriptometriklerde yön konusunda bize bir ipucu vermiyor. Halihazır göstergelerimiz ve halihazır gidişatımız aşağı doğru olduğu için beklenti aşağı doğru gevşemenin devam etmesi şeklindedir. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar.